Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Roblox oynayacağız. Ve Murder Mystery oynayacağız. Şu an siz acaba telefondan yüzümü görüyor musunuz? Ben şu an görebiliyorum ama neyse, devam edelim. Murder Mystery oynayacağız. Ama şu an girmiyor. Sorun var galiba. Murder Mystery'yi bilenler vardır. Roblox oynuyorsanız tabi. Çok güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye de ederim. Hadi oynayalım. Gördüğünüz gibi Murder Mystery katil kim? Bekleyin. Evet arkadaşlar, tekrardan oyuna girdik. Arkadaşlar ben bu oyunu çok oynadım. Eskiden oynuyordum aslında arkadaşlar. Eskiden çok fazla oynuyordum. Hatta oyunlarda hep birinci ben oluyordum. Ama bu murderlık normalde arkadaşlar 700 falandı. Bu da 200, bu da 987 idi galiba. Ve özel gücüm yine var. Yine de ninja var. Ve arkadaşlar bıçak özel gücüm hiç yok. Ve arkadaşlar Murder Mystery. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Murder Mystery senin ben down Innocent olduk. Ve arkadaşlar legendary bıçağım var gördüğünüz gibi. Bakın legendary bıçak. Ve silahım, bıçağım, bıçağım, bıçağım. Bıçak bıçaktır yani. Ama legendary arkadaşlar. Efsane bir bıçak var. Bunu zorla aldım. Aslında bir tane arkadaşımdan aldım. Ve birileri habire ölüyor. Buradan kaç. Ve benim 800 TL biriktirmem lazım. Arkadaşlar.
Ölü var. Ölü var. Ve arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şerif'in silahını aldım. Katile vuracağım. Gerçekten vuracağım ben. Silahımı. Abi video çekiyorum bak. Rezil edeceğim beni. Lan. Ay. Ne oluyor lan? Oha, oradan bıçak tutturdu. İstek atalım bakalım. Bize bir şey veriyor mu? Bu arada kız sandım lan ben bunun kafasındaki şeyi saç sandım. Ama kız değilmiş, erkekmiş galiba, bakayım. Yok galiba kız. Yok erkek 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 tam. Bunu seçelim. En iyisi bu şu an aralarında. Ve arkadaşlar bu bölümde önceden geldi. Ve şurada Rokusu bir tane bıçak var gördüğünüz gibi. Burada ödül var arkadaşlar. Hayır ödül değil. Boş verin onun ne olduğunu. Ve arkadaşlar. Of arkadaşlar murder oldum. Arkadaşlar hayatımda ilk defa ilkten ikinci kez murder oluyorum. Harika bir şey. Burada bir var. Öldü gördüğünüz gibi. Ben de ninja özelliği olduğu için ses çıkmıyor. O yüzden harika. Bu bölümde harika bu özellik. Şerif vardı orada. Ay, az daha vuruluyordum var ya. Birazcık daha yaklaşsaydım vururdu beni. Şuraya şöyle saklanalım.
Ve öldü. Harika gidiyoruz. Arkadaşlar oyunda bıçak atılıyor. Harika. Buraya. Ha, tamam, farklı bir yere geldik. İyi. Ortalıkta dolaşmayalım fazla arkadaşlar. Titriyorum, çok korkuyorum vurulacağım diye. Titriyorum bu arada lan. Ay çok korkuyorum. Gördüğünüz gibi. Şu an çok iyi gidiyoruz. Muhteşem gidiyoruz şu an. İnşallah ölmeyeceğiz arkadaşlar. Ay. Şuraya biri gelecek. Desem yalan, saklanıyor galiba. Bekleyin. Buraya kesinlikle gelecektir. Bekleyin. Arkadaşlar ya, ilk elimizde kaybettik. Adam oturuyor bir de artist ya. Neyse 500 altınımız var. Onu 800 yapınca iyi olacak. Neyse şerifimiz 4'müş zaten. Zaten geri zekalı yanlış kişiyi vurdu, daha onu öldürmedim bile. Ay arkadaşlar ben titriyorum bu arada. Hala korkuyu sindiremedim. Hala çok korkuyorum. Tekrar murder olup da vurulursam. Ay adam bir de oyunun birincisi. Ay çok korkuyorum. Ay inşallah tekrar murder olurum ama. Ay. Ve arkadaşlar burada gizli bir yer var bu arada. Ve arkadaşlar Toplamda 100 Robux'a arkadaşlar şundan bir tane veriyorum. Onlar normalde 1000 falan Robux istiyor arkadaşlar. Tabii. Yani size veririm 100 Robux karşılığında bir tanesini, 200 Robux'a iki tane veriyorum. Yani tercih ediyorum yani. 100 Robux'a veriyorum. Normalde ona 1000 Robux falan. Öldüm ama. Arkadaşlar bu ninja özelliğini kesinlikle alın. Efsane bir şey. Ve arkadaşlar 900 elması şu var arkadaşlar. Ve arkadaşlar toplamda 3000 elmas için sizden 10.000, hayır 10.000 elmas için sizden 10.000 Robux istiyor. Kazık ya. 1700 Robux'a da 1700, 800'e de 800 Robux, 400'e de 400, 100 Robux'a da 100 tane geliyor. Gerizekalı vursana salak. Video acaba kaç dakika sürmüş? Bakalım hemen de. 11 dakika 3 30 saniye olmuş. 30 dakika bir video yapmaya çalışacağım ama bu çok zor. Yani 20 dakikalık yapalım. Yani güzel olur ve burada kesinlikle inadıma oyun beni katil yapacak ama şu an aramda en iyisi bu, yani aralarında en iyisi bu bölüm şu an.
Neyse innocent. Neyse bu bölüm iyidir. Arkadaşlar bir de bu bölümde size bir şey göstereceğim. Şu adamdan uzaklaş. Burada ışınlanma makinesi var. Ve arkadaşlar katil pro yandık. Ve arkadaşlar buraya girerseniz katil sizi dipten bile öldüremiyor. Yani burada kalırsınız daha iyi. Ama ben kalmayacağım. Eğlencesi kalmıyor zaten. O yüzden kalmayacağım. Şerif tabancasını aldım ben. Şu an karşıma o robot dışında bir şey çıkarsa onu vuracağım. Şansımız yaver gider inşallah. Bakalım. Hemen galiba sadece ben kaldım. Robot mu lan bu? Katil bu mu yoksa? Değil. Değil, değil, değil. Yani ve arkadaşlar da orada daha demin gördüğünüz dolapların sadece bir tanesine giriliyor. Onu da söyleyeyim. Bütün gizli bölümleri hepsini size göstereceğim. Devam edelim. Bu arada katil proydu. Aa, en güzel bölüm bu.
Şuraya girelim. Burası gizli değil aslında. Herkes biliyor. Ve arkadaşlar bir şey bekleyin, bölüm bitsin ondan sonra söyleyeyim. Ya da şurada söyleyeyim, göstereyim. Buradan böyle çıkalım da. Şimdi arkadaşlar 100 Robux daha verene arkadaşlar Legendary bıçak geliyor. Ve 50 Robux'a bu, 10 Robux'a bu, bu 5 Robux'a, bu da 100 Robux'a geliyor, haberiniz olsun. Ben tavsiye ederim 100 Robux'a Legendary'yi. Ama Robux'um yok. Arkadaşlar gerçekten Robux'a çok ihtiyacım var. Lütfen bari bir tanesini alayım Legendary'yi. Çok ihtiyacım var arkadaşlar. Yine mi bu? Abicim elinde bıçakla geziyormuş ya. Yani bu Robux'lar gerçekten kit yapmayı bilmiyorlar ya. Ve benim sırtımda neden bu var lan? Ay yaş. Benim legendary bıçağım var. Niye onu takıyorum? Çok değişik oldu. Arkadaşlar bana bari biraz Robux atın ya. Şunu ve bunu ve bunu ve bunu ve bunu alan herkese çok teşekkür ederim. Ve arkadaşlar şunların ikisini de alan kişilere de gerçekten teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Abicim dilenci videosu gibi oldu lan. Neyse siz yine de bir 100 Robux falan atın. Neyse arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.